Merhaba arkadaşlar, ben Yodo. Bildiğiniz üzere bayağıdır video çekmiyorduk. Ben de ufak bir ara verdim. Artık yeniden başladık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta. Zaten bayağıdır oyuna girmiyordum. Bıraktım bayağı şeyi. Şimdi şu ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Bayağıdır oyuna girmediğim için şeyler birikmiş. Bir ara oyuna girdim, aldım bir şeyleri de. Onun dışında yok yani. Özel indirim var. altmış lira bu var. Bayağı indirime gelmiş bunlar. En son üç yüz elli lira falandı. Artık satmak için herhalde fiyatları indirmişler. Tamam abi, yani çok bir şey yok zaten. Zaten öylesine bakıyorum. Şaka mı al? Yok. Abi. Patladık. Bedava sandım. Bu nasıl? doksan dokuz elmas. Her şeyde para olmuş bir oyunda. O piyano sekiz bit. Göz gezdiriyorum. Belki bunlardan bir maceracı eş veya Boom ve X'ini alalım arkadaşlar sizin için. Gelin bakalım. Maceracı eş. Abi bence çok iyi ya. Kötü değil yani, bir ekran kaydı alalım. Tamam. Daha şimdi seçelim, deneyelim bunları ya. Bir de bunu da alalım, destansı. Frankie Concept. Benim bu kostümler bayağıdır yok. Ajansör şu an hepsi yeni gelmiş. Şimdi bakalım abi ben. Bu ne abi yine? Oha. O ne, bayağı çok şey gelmiş. Bir de Hayra bir yer iki yüz elli bine kasmaya çalışıyor herhalde. Baksana yüz seksen daha var. Şunları toplayalım. Ne oynayabiliriz? Her şey gelmiş. Her şey var. Oha. Tamam. Şimdi bunlardan bir tanesini yapmaya çalışalım. Şu hayalet dalgıç var. Bunu yapmaya çalışalım. Karakter olarak da Rico. Rico iyidir ya ama Rico'muz, Rico nerede? Rico, Rico. Bulmamız lazım. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a devam mı yoksa yani şey var, Stile Stile Pet mi öyle bir oyun var. Stile Brainrot oyunu da var. O da popüler bu aralar. Onu da çekebiliriz isterseniz. Onun dışında bir de Clash Royale var. Aslında bugün aa, şey çekecektim. Stile Brainrot'ta güzel bir içerik vardı. Onu çekecektim. Ama dediğim gibi açılmadı yani açılmadı. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere cumartesi günü ya, cumartesi günü etkinlik geliyor işte. Halloween etkinliği. Ona da katılırız, beraber oynarız arkadaşlar. Hatta canlı yayın bile açabiliriz etkinlikte. Aa, bu oyun Dynamike yeni isimmiş. Baksana lan vurulmuyor. Ama kötü yaptı. Alanı açtı.
üç, iki, bir. Tamam, doyduk, doğduk. Ama bu oyun modu zormuş ve Rico işe yaramaz yani. Ben bize vuramıyor falan sandım. Eskiden bir modu vardı ama çok iyiydi. Up. Abi ben de çok kötüyüm de. Bunlardan kaçmamız lazım. Abi bunlar bizi hep vuruyor ama. Şu an çok iyi kaçtım. Daha bayağı iyi kaçtım yani ben. Kesin öldüm diyordum. Up up tamam kaçtık. Ama bu zor, bayağı zormuş. Şöyle arkadan arkadan ben sana vursam. Abi bu adam kendini kilitledi. Öldük. Ölmedik. Up. Abi bu şey ya, Matrix gibi kaçıyoruz adam. Up. Bir de öfkelendi. Oha. Buna nasıl kaçalım ya? Bir de biz şu an herhalde en kolay modu oynuyoruz yani. Dalga geçecekler bizi. Bayağıdır girmediğim için hiç bilmiyorum. Bir arkadaşımız gitti. Can adamın canı üç yüz. Abi gittik. Gittik gibi. O adam adam. Oha adam. Ben alsam direkt kaçardım. Hiç uğraşma. Tamam. Helal. Artık ölmez ya. Can zaten yedi bin kalmış. Biz de doğduk. Tamam. Artık bu adama direkt vursak biri alırız. Değil mi? Öl artık. Öl artık. Öl. Ölümsüz çıktı be. Hop aldık. Abi şunu bile zar zor aldık ya. Mesela görev falan yaptık. Bir de on üç tane şekerden şey açtık hadi abi. Bak bunlardan doksan dokuz tane atarsak çok kişiler alabilirim size ha. Deneyeceğim bunu. Ha, burada bir kere kör olmaz. Dyna abi. Dyna iyidir burada eski. Hangi Dyna'yı alalım? Çok Dyna var bende. Bellboy Mike iyidir. Bu Brawl Pass kostümlerdi. Eskiden bir ara alıyordum. Ama sonra kutular gelince artık her şey bitti ya. Kutular çünkü oyunun heyecanını veriyordu, eğlencesini veriyordu. Artık her şey basit. Şimdi herhalde ikinci yer, ikinci arenaya mı geçtik? İkinci seviyeye mi geçtik? Ne oluyor? Aynı herhalde. Adamın ikisi de Colt almış. Herhalde bunu daha kolay alabiliriz. Oha, direkt öldüm. Hiç bakmadım ya. Burada sonra dodge'lamak, onu dodge'larsan alırsın zaten. Bu arada arkadaşlar video ne kadar olsun uzunlukları, yani kaç dakikalık olsun onları da yazın. Adam ne yapıyor? Yenilik. Adam sattı maçı. Gittik.
Bak şeker veriyor da dur. Aa bak imkansızı mı oynayayım? Zorluk şu an çılgındaymışız. Çılgın imkansız falan diyor. Tamam. Abi bu da oynanmaz. Bana başka bir karakter. Canı fazla olması lazım. Bir de uzaktan vurması lazım. Öyle bir karakter <laughs> istiyoruz ki. sekiz bit çok yavaş. Karakter yok abi. Ben oyuna girmiyorum. Karakterleri de bilmiyorum. Abi ne alabiliriz? Ne? Ne? Çok az vuran bir şey de istemiyorum. Emiz belki Emiz alalım. Brawl Pass'te sonunda toplarız, toplayacağız arkadaşlar. Toplu bir yani açılış olacak. Bu videonun uzunluğunu on beş dakika tutmayı planlıyorum arkadaşlar. Yani dokuz altı geçiyor zaten. Bu arada şu Jessie'dir, Pam'dir, onlar da belki iyi akabilir buralarda, bilmiyorum. Bak biri arkadan gidecek. Vuracaksın, kaçacaksın. Basit aslında da. Of, yine kaçacağım. Adam, adam X seviyede çok daha iyi bence. X seviyesi. Adamı şu an çok fena dodge'luyordum. Gittim. Şey gibi Bibi'nin bir süperi var ya iki bin vuran. Adamınki onun gibi bir şey. Çok hayvan gibi dodge'luyorum şu an her şeyi. Uzaklaşalım, kaçalım abi ya. Kaç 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 kaç. Ben şu an çok kötü oynayabilirim. Oynay yani çok bilmediğim için hayatta kalmaya çalışıyorum sadece. Up. Tam kötü değiliz bence. Abi işlemedi. Abi adama şey attım. Aksesuar attım. İşlemedi, adam ulti açtı bu arada. Tensai bu oyunu çok iyi oynar ha. Dodge yapa yapa. Aa, çok iyi dodge yaptım ha.
Bak bir şeye dikkatini dağıtacaksın. Ha, biraz odaklandım, konuşamadım. Adamın dikkatini dağıtacaksın, vuracaksın. Hoppa. Bir tane hasar aldık. Sıkıntı yok. Aa, bomba geliyor. Of, hepsini aldık ha, tamam. Zaten bir tanesi her zaman gidiyor. Biz bir adamla kalıp duruyoruz. Şöyle vurdum. Adam bu arada şu aa, bir şey oldu. Adam çıldıracak şimdi lan. Adam çıldırıyor. Biz gittik gibi. Köşede sıkıştık. Yok aslında ya. Hadi. Abi elimiz çok az vuruyor da. Vuruyor yine. Hop. Tamam, dikkat. Şu an çok sıkıntıdayız. Adam biri dikkatini dağıtırsa hiç oynayamıyor dedim ama aldık. Adam deliye <laughs> dönecekti. Ha, bence videoyu biraz uzatalım. Ne kadar gelebilirsek gelmeye çalışalım burada yani. Bak yedi tane daha aldık. yirmi yedi oldu. Tamam, çok iyiyiz. Bir tane daha. Gittikçe zorlaşıyor abi. Gittikçe zorlaşıyor. İki Emz bir Dynamike çok kötü şey var ya. Piki çok kötü. Jesse piki çok iyi. Bak adam zaten sana hep vuramıyor. Böyle vuracaksın adamı. Ama bir anda etrafına böyle bir şeyler patlatıyor ya. Öyle olunca sıçıyorsun işte. Bak öldüm. Ölmedim. Up. Abi onun üzerime bir şey geldi direkt. Of, dur. Abi on saniye kaldı da Dyna burada hiç oynanmaz. Canı sıfır, canı çok az ya, beş bin. Aslında Emz'in de canı çok çok değil de. Emz'in ölmesi lazım. <laughs> Ölmedi. Adam iyi dodge'ladı. Şöyle yavaşlatalım abi biraz. O adam duvarları kırıyor. Öldüm. Hayır. Oh. Abi herkes geliyor. Her şey geliyor üzerime.
Oha. Aa doğdu, tamam. Adam bir an beni taradı. Neyse abi sıkıntı yok. yüzde yetmiş. O zorlaşıyor değil mi? Öfkelenmesine ne kadar kaldı? Adam bizi bir şey yapacak öfkelenince, deli, deliye dönünce falan. Bak şimdi birazdan çıldıracak. Çıldırdıktan sonra deliye falan dönecek yani. Daha hiç. Bak böyle böyle bomba atıyor ya işte o en sıkıntısı. Bak yine attı abi. Bomba atmasa çok kolay şey de. Her saniye bomba atıp duruyor. Bu ara çok iyi doçladık. Oo. Bu ne abi, üzerime bu şey geldi ya. Abi kaçın kaçın, uğraşmayın. Dynamike zaten hep ölüyor. Up ya beş bin hasar çıkardık. Bayağı elli bin. Dyna kaldıysa çok kötü oldu abi. Dyna hadi. dört üç tamam girdik. Adamın da içine girmeseydik iyiydi. Hop şöyle saklanalım. Şu an bayağı iyi yapıyoruz adamı. Çok iyiyiz. Hop patlamadan ben kaçayım. Hasar almadım. Abi çok iyiyiz ya. Bu arada hiç hasar almıyorum. Derken abi üzerime şu bombayı atınca ben sıçıyorum yani. Yapacak bir şey olmuyor. Yenilmez moda geçti abi, siz durun. on saniye beklemeye çalışın. Yenilmez moda mı geçecek? Ölme, ölme, ölme. Abi ben gelmeden aldık gibi ya. Up, aldık. Abi biraz toksikleşelim. Abi let's go. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hadi Ender. Abi bak şu an imkansız ikideyiz. Son üç oyun modu falan kalmış. Bir de doksan dokuz bunu açacağız. Ondan iyi şeyler gelir değil mi ya?
Bir de arkadaşlar edit tarzı videolar mı istiyorsunuz? Yoksa böyle oyun içindeki şeyleri mi paylaşayım arkadaşlar? Sizin yorumlarınız için çok değerli arkadaşlar. Lütfen paylaşırsanız seviniriz. Çünkü ben sizin yorumlarınıza göre hareket ediyorum. Ne yapıyorum? Ya o gün moralim düşükse moralim yüksel düşüyor işte. Ona göre video yapıyorum. Sırf size bağlı arkadaşlar. Derken aa, saniyede parçaladı. İmkansız iki. Kombomuz yine hiç şey değil yani. Dyna vardı o kadar. Sen direkt öldük. beş, dört, üç, iki, bir. Burada okul gidiyor nasıl? Okul nasıl gidiyor arkadaşlar? Onu da yazmayı unutmayın yorumlara. Başladı bir yıl, bir ay oldu. Hop, bombadan attı. Hop. Hop, yine bak bomba atınca ben parçalanıyorum abi. Yine atacak. Atmadı. Yine attı bir şeyler. Hop, hop, hop. Abi çok hasar yedik. Bak yine o bombadan attı, ben öldüm. Abi niye atıyorsun ya? Bibi gibi ya. Bibi'nin özel gücü var ya. Aa, o pis neden aldığını anladım. Susturuyor ya, belki ondan almış yüzde yüz. Evet, kırk bine kadar vurduk yani. Eskiden biz öfkelenme süresinin bitmişken yüzde yetmişteydi. Şu an yüzde altmışlardayız. Şöyle abi biraz kırk bine kadar indirdik. Çok Up. Abi şu Bibi gibi bunlar var ya abi, o adam onlar bitiriyor işte bizi. Onlar olmasa çok da bir şey değil. Ya tabii zor da tabii ki yine. Bak bomba geliyor. Gelmedi. Geldi. Kaç kaç tamam. Yine bomba at. Abi ben yine bak iki bin hasar yedim yani. iki bin hasar. Arkadaşlar çok yani burada. Can kasmam lazım. Hayır hayır hayır. Up, tamam. Can kasmak için de arkadaşlar hem böyle özellik basarsanız size geliyor. Abi adamın ki. Şu o abi sürü geliyor. Tamam. Kaçtım. Can bak şu eğer buna ulti atarsanız size bayağı iyi can geliyor. Up up. Bomba atacak. Atmadı. Bak attım. Kaç şimdi kaç şimdi kaç kaç kaç. Up. Kaçtım. Uy uf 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 uf. Kaçtım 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 kaç kaç. Bin can. Aa, ölmedim.
Aha. Ay geliyordu. altmış bin. elli bin can. Dur buradan vermeyelim ha. Buradan vermeyelim. Buradan vermememiz lazım. Bizim arkadaş gelsin, onu bekliyorum. Tamam abi aldık. Abi çok zordu. Ama aldık aldık. Son iki maç değil mi? İmkansız üç, imkansız dört. Yapamazsak bırakırız. Çok zorlamaya gerek yok. Sonraki videolarda devam ederiz. Bu arada bu doksan dokuzluk şeyi açmak için az kaldı. Bak şu an kombomuz mükemmel. Frank, Jesse, Ems mükemmel ha bak. Ben yandan gidiyorum. Hemen emojimi at, sprey atayım. Bak hemen hiç yani hiç öfkelenmeden bay hayvan gibi vurmalıyız. Abi ben gittim. Abi ben her zaman ilk başta ölüyorum sadece ya. Delireceğim. Adam ilk başta her şeyi atıyor. Bir de çok duvar olduğu için duvarlar beni çok zorluyor. Kaçamıyorum. Frank'e bak ya. Uf. Frank iyi. Bayağı iyi burada. Keşke Frank alsak bize. Sonra iki de Frank alırız. Uf. O içine çekemedi. Bak şu an bu alanı açtı ya, bizim için çok mükemmel bir şey oldu bu. Bu alanı açması bizim için tamam çok iyi oldu. Abi şu an şu an çok fena şey yapmaya <laughs> çalışıyorum. Hadi abi ben öldüm. Çok yani en bence en zoru öfkelenmeden önceki. O kadar zorlanıyorum ki çünkü şu an. Oh. Hayır. iki yüz. Abi ölmeyin ya, baştan gitmeyelim. Hadi. Hayır öldü. Kaç kaç kaç, tamam sekiz saniye var. Tamam abi çok da kötü değiliz. İyi olduğumuzu iddia etmiyorum ama kötü de değiliz o kadar. Hop emzdekini abi emzdekini çok iyi kaçtık diyorum. Patladık. Tamam altı yüz can kurtulduk. Bayağı vurdum. Up up. Öldük öldük ölmedik mi? Kaçtık kaçtık. Uf tamam kaçtık.
Çıldıracak ya. Öldüm, öldüm. Tamam. Çok iyi. Up, çok iyi dondurdu. Can basmam lazım, can basmam lazım. iki bin beş yüz canım olsun da ölmeyeyim direkt. Tamam abi. Şey, zaten ben şeyime basınca adını onun. Aa, özelliğimi ne bunun adı? Ultimatın da atınca up, çok iyi dodge'ladık. Bir tane daha dodge'ladık. Bu arada bu kom çok iyi. Kaçıyoruz. Tamam, kaçtı mı? Canımı fullledim, geldim. O. Tamam. on bin. on bine kadar indirdik. Çok iyisin. Dikkat dikkat. sekiz bin. altı bin. beş. Boss daha deliye dönmeden neredeyse aldık. Ya yenilmez moda geçmeden aldık. Abi çok iyiydi bu arada bu combo. Tekrar oyna derim. Ama oynayamaz herhalde. Efsanevi arkadaşlar. Efsanevi çıkardık hadi. Hadi bir kostüm. Kostüm. Hiper şarj. Very lovely. Abi çok iyi. Şimdi son hem bir maç kaldı bunu açmak için. Hem o hayalet dalgıç Rico'yu da almak için arkadaşlar. Bakalım. Bu arada canlı yayınlar artık düzenli olacak. Her canlı yayını bekleriz arkadaşlar sizi. Kombomuz yine çok kötü. Pam yok. Ems Colt Colt. Hayvan gibi vurmamız lazım ilk başta ve benim ölmemem lazım. Ama bak ilk week öldü. Abi ölürsen direkt kaybederiz zaten. Bak doksana kadar indirdik. Bak adam bir anda bir şeyleri böyle rastgele basmaya bastığı an kaçacağız. Kaç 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 kaç. Tamam kaçtık. Sonra böyle ortam durgunlaştığında da gireceğiz, vuracağız. Vurdum kaçtım. Vurdum kaçtım. Vurdum. Vurdum öldüm. Öldüm. Ölmedim. Hip ulti. Çok iyi. yüzde yetmişe kadar indirdik ama öldük. İkimiz de öldük. Tek kişi kaldı neredeyse.
Ay, Hunter Lucky'ye baksana, canı azdı ya. Ölürse daha iyi olurdu. Bu arada yüzde elliye kadar getirdik canını. yüzde yetmişe kadar getirdik. Eskiden yüzde altmışa kadar falan getirebiliyorduk. Colt'lar iyiymiş. Colt ikilisi. Adamlar çok iyi vuruyor. Yet ah, evet, çok kötü oldu bizim için. Bak vuruyorum. Kaçıyorum. Vuruyorum. Kaçamıyorum abi. Adam bana şey yapıyor ya. Vurdum. Kaçtım. Vurdum. Kaçtım. Vurdum. Öldüm mü? Ölmedim. Durun abi. Bak daha ya boss öfkelenmeden, yani tam öfkelenirken yüzde kırk sekize kadar falan indirdik. Hadi abi size güveniyorum. O kodlar taşıyor beni. Baksana. otuz bin canı kaldı. Abi kodlar W kodlar yani. Colt W Colt Colt'lar W. Söyleyemedim. Ben sizin için dondurdum onu. Yani yavaşlattım, biri gitti. Ben dikkatimi üzerime çekiyorum. O vuruyor. Up, yine canım, ben öldüm. Kaçtım o yüzden. Tamam, geri gelebilirim. Attı, kaçalım. Çıldırmadan bit... Hop. Adam çıldırmadan bitirebilir miyiz ya? Hop, bayağı yedim ama abi yendik. Kodlar çok fena taşıdı. Hop, ben öldüm. Ama sıkıntı yok, alırsınız değil mi? Hop. Tamam abi, helalsin. Çok helalsiniz. Hadi abi, tek sen mi kaldın? Ha. Aldık ve arkadaşlar. Sonunda yaptık mı? Ha, bak aynen. Bak doksan dokuz şeyimiz var. Hayret, dalgıç Rico'yu niye alamıyoruz biz? Ha, hepsini yapmamız mı lazım? Neyse arkadaşlar, onları da sonraki etkinliklerde yapalım. Hadi şakayı açtık abi. Ne geliyor? Hadi. Açtım. dokuz yedi altı beş dört üç iki bir. Abi hiçbir şey çıkmıyor mu? Ne? Jumpscare yedik. <laughs> Birine jumpscare yedik. Tik bize jumpscare attı. Ben şöyle ben case açmaya çalışıyorum. Hemen şöyle hadi. Destansı. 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 Süper Ender. Hadi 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 hadi. Açtım hemen. Hemen hızlı hızlı. Ender. Hadi arkadaş geldim ya. Güzel Ender. Hadi. Hadi. En aşağı. En yukarı. Or göze. Abi çok şanssızız. Hadi hemen. Up. Çok iyi Süper Ender. Göze. Diğer göze. Ağzına. Abi battık. Neyse bunu da alalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.